Evet, Osman Yahya yeni oyuncaklar peşinde. Gel, gel bakalım. Gel gel buraya gel, oraya gidelim. Osman Yahya, gel böyle karşıya git bak. Gel, bunlara binmek ister misin? Bak, binecek mi? Motor bisiklet. Peki bunu oynamak ister misin? Osman Yahya. Kafalara vuruyordu ya çıkınca, oynayalım mı? Hadi gel oynayalım. Gel. Gel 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 çabuk al eline bekle. Vur vur. Vur vur. Hadi. Hadi. Çıkana vur. Acele et. Acele et. Acele. Ya kaçırma hadi hadi hadi. <laughs> Hızlı ol, hızlı hızlı. Pratik. Hadi. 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 Acele et Osman Yahya. Hadi. Yakala onları. Bak bak bak. Hepsi birden çıkıyor. Skorun 6 tane vurmuşsun. Hızlan hızlan. Bak yardım edeyim ben sana. Hızlı hızlı. Ah! Vurduk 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 vurduk. Hızlan Osman Yahya. Osman Yahya. Hızlı. Buna. Buna vur. Hızlı hızlı hızlı. Yoruldun mu? Bitti. Gel bakalım burada ne var? Gel. Gel.